Belhanda'dan pas. Sol kanada Onyekuru. Ceza sahası Onyekuru dışarıya. Net bir pozisyon kaçtı. %100'lük bir pozisyon. Ozan tek top oynadı. Vedat Muriç, Kruse. Kruse ayağın içiyle. Vedat Muriç son anda vuracak. Hakeme baktı, penaltı. Penaltı. Sarı kart Belhanda. Belhanda sarı kart. Dakika 20. Kruse penaltıyı kullanmak üzere. Kruse attı golü. Gol Kruse. Derbide gol. Ömer. Ceza sahasına indi. Onyekuru önünde buldu Onyekuru. Onyekuru. Korner. Kullanıldı. Bir kafa beraberlik golü. Galatasaray'ın golü Donk. Donk attı. Galatasaray Kadıköy'de beraberliği yakalıyor. Gol Donk. Donk. Saracchi. Serbest vuruş Galatasaray'ın. Dirar. Hakem yanına geldi Dirar'ın. Sarı kart. Dirar sarı kart. Deniz'in korneri. Yerde bir oyuncu. Hakem oyunu durduruyor. Bir hata. Kale boş. Belhanda son anda uzanıyor. Altay. Marcao. Onyekuru. Faul Galatasaray'ın. Kırmızı kart çıkarttı hakem. Ersun Yanal'a kırmızı kart çıkarttı. Seri. Sol kanat. Onyekuru maçın hakemi penaltıyı verdi. Halil Umut Meler penaltıyı verdi. Hakem işaretini verdi. Falcao geldi. Falcao! Falcao golü attı. Ahmet oyuna giriyor.
Bu arada yetişmeler var. Yedek kulübesinin olduğu yerde değerli futbol severler, tansiyon yine yükseldi. İkinci sarı ve kırmızı kart çıktı. Belhanda kırmızı kart. Bir kırmızı daha var. Bir kırmızı daha. Deniz kırmızı kart. Fenerbahçe'de bir kırmızı daha var. Deniz de oyuna girmişti, kırmızı kart. Kaleye uzak bir mesafe Muslera. Çok kritik bir kurtarış. Muslera. Onyekuru'dan koşu var. Onyekuru yine topu aldı. Jailson arkasında Onyekuru. Onyekuru gitti. Onyekuru karşı karşıya. Onyekuru bir çalım attı, golü attı. Gol Onyekuru. Onyekuru. Galatasaray 3-1 önde. 97. dakika. Duraklama anları Onyekuru ve Galatasaray taraftarı. Onyekuru. Ceza sahası içi. 3 oyuncu da dokunamadı. Oyun devam ediyor. Yıllar sonra derbide Kadıköy'de kazanan Galatasaray. Fenerbahçe 1, Galatasaray 3.